Blackpink dünyanın en çok konuşulan gruplarından birisi. Harika sahne şovları ve yaptıkları müthiş konserlerle değil, kötü sahne performansları, özensiz müzik videoları ve özel hayatlarıyla ilgili konuşuluyorlar. Influencer'lar, ünlüler ve idoller, herkes Blackpink'i hedef haline getirdi. Peki gerçekten neler oluyor? Gelin bugün bu konuyu konuşalım. Blackpink 2025 yılında hala dünyanın en büyük kız gruplarından biri olmayı sürdürüyor. Grubun şöhreti öyle bir noktaya ulaşmış durumda ki, turnelerindeki her sahne haber oluyor, konser görüntüleri milyonlarca kez izleniyor ve üyelerin özel hayatlarına dair en ufak bir söylenti bile tüm sosyal medyayı çalkalayabiliyor. Ancak son aylarda Blackpink'in Deadline Dünya turnesi ilerledikçe grup sadece övgülerle değil aynı zamanda ciddi eleştirilerle de gündeme gelmeye başladı. Hayranlar konserlerde yaşanan teknik sorunlardan oturma düzenindeki hatalara, sahnede enerjisiz görünen performanslardan, üyelerin kıyafet tercihlerine kadar birçok farklı konuyu eleştirdi. Özellikle Özellikle Jennie'nin yıllardır peşini bırakmayan tembel dans eleştirileri yeniden alevlendi. Lisa'nın sahne kıyafetleri ve özel hayatı gündemden düşmedi. Jisoo'nun tasarım kıyafetleri çirkin olarak damgalandı. Ama bu eleştiriler sadece sahneyle sınırlı kalmadı. Uluslararası basının sert yorumları, influencerların ağırcı paylaşımları, hatta başka sanatçıların göndermeleri Blackpink'in üzerinde büyük bir baskı yaratmaya başladı. Kısacası Blackpink bugün hem kendi başarılarının zirvesinde hem de kariyerlerindeki en çalkantılı dönemlerinden bulunuyor. İşte bugün Blackpink neden son zamanlarda bu kadar çok tepki alıyor sorusunun cevabını arayacağız. Blackpink'in en tartışmalı ve en çok konuşulan üyesi kim dendiğinde çoğu kişinin aklına hemen Jennie geliyor. Özellikle sahne performansları ile ilgili yıllarda süre gelen bir tartışma var. Tembel dans iddiaları. Aslında bu eleştiriler yeni değil. Jennie daha çıkış yıllarından beri kimi zaman performanslarında daha az enerji harcadığı, hareketleri diğer üyelere göre daha özensiz yaptığı ya da bazı koreografi kısımlarını atladığı için eleştiriliyordu. Bu durum son yıllarda biraz sönmüş gibi görünse de Deadline turnesi başladığından beri tartışma yeniden alevlendi. Birçok hayran Jenny'nin sahnede diğer üyelere kıyasla daha az çaba harcadığını söyledi. İnternette dolaşan videolarda onun belirli koreografileri atladığı, sahnede sabit durduğu ya da sadece seyirciye el sallamak yetindiği anlar ön plana çıktı. Bir kısım izleyici Jenny'yi profesyonellikten uzak olmakla suçlarken hayranları onu hemen savundu. Onlara göre Jenny'nin sahnede yaşadığı durumlar anlıktı. Gözüne havai fişek tozu kaçması, kulak içi monitörünün düşmesi, kıyafet sorunları, kısacası her konserde olabilecek aksiliklerdi. Ama insanlar 2 saatlik konserden 2-3 dakikalık anları paylaşarak Jenny'yi ve diğer kızları da yeterince iyi performans göstermemekle suçladı. Jenny'nin bu tembel dans tartışması sadece hayranlar arasında konuşulan bir konu değildi. Dünyanın en büyük medya kuruluşlarından biri olan Billboard da bu konu hakkında bir video paylaştı. Billboard, kadın sanatçıların viral performansları hakkında sokak röportajları yaptığı bir video hazırladı hazırladı. Röportajda insanlara Jenny'nin konser performansı da soruldu. Rastgele seçilen kişilere Jenny'nin sahnedeki bu görüntüleri izletildi ve bu idol hakkında ne düşünüyorsun denildi. İnsanlar da Jenny için yıllardır böyleydi, bize hiçbir şey vermiyor gibi olumsuz yorumlar yaptı. Bu video yayınlanır yayınlanmaz hayranlar Billboard'a adeta ateş püskürdü. Çünkü bu röportaj Jenny'nin yıllardır uğradığı nefret kampanyasını daha da körüklüyordu. Sosyal medyada hayranlar Billboard'un nefret söylemeni yaymakla kadın bir sanatçıyı küçük düşürmekle ve gazetecilik standartlarına aykırı davranmakla suçladı ki bence çok haklılardı. Bir sanatçı bu şekilde hedef göstermenin gazetecilik etiğine uygun olmadığını düşünüyorum. Eğer gerçek bir gazetecilik yapmak istiyorsanız oturup tüm konser görüntülerini izlemeniz ve Jenny'nin 2 saatlik sahne performansında bu şekilde durduğu ya da daha az hareket ettiği anların ne kadar sürdüğünü hesaplamanız gerekirdi. Eğer tüm konser boyunca böyleyse belki haklısınız ama 2-3 dakikalık görüntü için bu şekilde algı oluşturmak bence çok çok yanlış. Zaten bu videonun ardından da tepkiler bayağı büyüdü ve Billboard videoyu kısa süre sonra silmek zorunda kaldı. Röportajı yapan kişi ise kendi hesabından kısaca şu açıklamayı yaptı. Billboard'da çalışmıyorum. O gün için viral sosyal medya müzik anları hakkında insanlarla röportaj yapmam için işe alındım. İşim sokakta insanların bu viral anlarla ilgili tepkilerini almaktı. Jenny için parlamaya devam et kraliçe. Sana sevgiler. Yine de hayranlar bu açıklamayı tatmin edici bulmadı. Çünkü Billboard'dan resmi bir özür gelmemişti. Jenny ile ilgili tartışmalar sadece medya kuruluşlarıyla sınırlı kalmadı. Sosyal medyanın güçlü figürleri yani influencer'lar da olaya dahil oldu. Özellikle Hailey Bailey adında 15 milyondan fazla takipçisi olan bir fenomenin paylaştığı video olayları daha da büyüttü. Hailey sosyal medya hesaplarından 2025'te Blackpink koreografisi yazarak bu videoyu paylaştı. Videoda Blackpink üyelerinin dansıyla dalga geçilirken say övülüyordu. Yani bir karşılaştırma videosu gibiydi. Her ne kadar Hailey paylaşımına Blinks bana saldırmayın Blackpink'e çok seviyorum ama onların eski koreografilerini özlüyorum notunu düşse de hayranlar bu açıklamayı iki yüzlü buldu. Çünkü bu Hayley dediğimiz kadın kısa süre önce Coachella'da Jenny'nin sahnesini izlemiş, Lisa ile tanışmış ve onlara olan hayranlığını dile getirmişti. Şimdi ise alaycı bir şekilde grubu küçümseyen bir video paylaşıyordu. Bence bu şekilde Kesa ile grubu karşılaştırması hoş olmamış. Özellikle birebir tanışmışlar ve bu kadar samimi görüntülendikten sonra kızları bu şekilde aşağılamasını ben doğru bulmadım. Ama grubu Ketsa ile karşılaştıran tek kişi Heyli beyli değildi. Hollywood'un genç yıldızlarından Sofia Wiley de MTV kırmızı halısına yaptığı bir röportajda gündeme oturdu. Röportaj sırasında favori sanatçılarını soran muhabire Ketsayı çok sevdiğini söyledi. Onların performanslarını çok iyi bulduğunu, özellikle Lala Paloza'daki sahnesinden çok etkilendiğini belirtti. Buraya kadar her şey normaldi. Fakat Sofia sözlerinin devamında Blackpink'i de anarak sizi hala seviyorum ama şu an bize hiçbir şey vermiyorsunuz dedi. Olaylar bundan sonra daha da karıştı çünkü Sofia'nın bu bu M MTV'nin Instagram hesabından paylaşıldığında Ketsay grubunun üyesi Sofia'nın o hatları neredeyse aynı çok benziyorlar. Bu gönderiyi beğendiği fark edildi. Ketsay üyesi olan Sofia geçmişte Blackpink olan hayranlığını defalarca dile getirmiş hatta onların fanı olduğunu söylemişti. Yani bu yüzden ben bu beğeninin arkasında kötü bir niyet olduğunu düşünmüyorum. Kendilerinden iyi şekilde bahsedilmesinden dolayı beğenmiş olabilir veya eli yanlışlıkla beğeniye çarpmış bile olabilir. Ama tabii ki Sofia bu olaydan sonra Blackpink fanlarından bayağı tepki gördü. Bir başka tepki de The Times'dan geldi. Şimdi öncelikle Wembley konseriyle ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Kızlar Wembley stadyumunda ardı ardı iki gece konser verdi. Bu konserler K-pop tarihinde geçen önemli anlardan biriydi çünkü Wembley dünyanın en büyük sahnelerinden biri ve bugüne kadar yalnızca çok az sayıda kız grubuna kapılarını açtı. Hatta Blackpink bu sahnede konser veren ikinci kız grubu oldu. İki günde toplam yaklaşık 148 bin hayran stadyumu doldurdu. Bu yalnızca Blackpink'in değil K-pop pop tarihinin de bir dönüm noktası olarak kayda geçti. Bundan dolayı da İngiltere medyası bu olaya geniş şekilde yer verdi. BBC, Blackpink'i dünyanın en büyük kız grubu ilan ederken, başka bir medya kuruluşu patlayıcı, yüksek enerjili performanslarla dolu şeklinde tanımladı. Başka yerel bir gazete ise şovları dinamik, cilalı ve neşeli olarak yorumladı. Ama herkes aynı fikirde değildi. The Times çok daha sert bir eleştiri yayınladı. Gazetenin yazarı Blackpink'e yalnızca 3 yıldız verdi ve konserlerin tutarsız olduğunu yazdı. Özellikle Lisa'yı öne çıkaran yorumunda sahnede gerçekten istekli görünen tek üye Lisa'ydı dedi. Jenny'nin başlangıçta yavaş olduğunu, Rose'nin beklentileri tam karşılamadığını, Jisoo'nun ise en unutulabilir üye olduğunu söyledi. Tepki ve eleştiriler sadece kızların sahne performansı ile ilgili de değildi. Bu dünya turu boyunca kızların kıyafetleri de bayağı konuşuldu. Özellikle Lisa'nın sahne kıyafetleri birçok kişi tarafından fazlaca açık bulundu. Jisun ise bu kıyafeti sosyal medyada bayağı olay oldu. Birçok kişi Tommy tasarımı bu elbisenin çok iğrenç olduğunu ve böylesine büyük bir konserde bu kıyafetin güzel görünmediğini söyledi. Jenny'nin ise bu şekilde gömleğinin önünü açtı an bayağı konuşuldu ve fazlaca açık bulundu. Bu arada son zamanlarda benim en ilgimi çeken konulardan biri AOA üyesi Choa'nın bir röportajı sırasında söyledikleri oldu. Bir YouTube programına katılan Choa neden idolükten ayrıldığını anlattı. Choa videoda şunları söyledi. Blackpink ve Twice çıkış yaptığında benim için yolun sonuna geldiğini hissettim. Ne kadar çalışırsam çalışayım artık daha fazlasını veremeyeceğimi anladım. Zirvedeyken bırakmak istedim. Yani bu açıklamayı izlediğimde şok oldum. Çünkü biliyorsunuz ki sektörde genelde insanlar birbirlerini çok bu şekilde yüceltmezler. Ama Choa çok samimi bir şekilde açıklama yaptı ve gerçekten hoşuma gitti. Bu arada birçoğunuzun çok merak ettiği bir konu hakkında da bilgi vermek istiyorum. Blackpink ne zaman yeni albüm yayınlayacak? İşte YG yakın zamanda bu konuyla alakalı bir açıklama yaptı. Hatırlarsanız YG Entertainment Blackpink'in 2025 yılında geri döneceğini açıklamıştı ama süreç bayağı belirsiz şekilde ilerledi. Sadece Jump isimli single yayınlandı. Hayranlar bunun büyük bir albümün habercisi olduğunu düşündü ama yanıldılar. Geçtiğimiz günlerde Yanku'nun son açıklaması herkes hayal kırıklığına uğradı. Yan Kuyunsuk albüm henüz tamamlanmadı. Kasım'a yetişmesini umuyoruz ve bu bir mini albüm olacak dedi. Maalesef bunca yıl aradan sonra tam albüm yerine kızar mini albüm yayınlayacak. Onu da Kasım'a yetiştirip yetiştirmeyecekleri meçhul. Hayranlar tüm bu yaşananlardan YG Entertainment'ı suçladı. Yeni albümün gecikmesi, sadece mini albüm haberi verilmesi, turne organizasyonundaki güvenlik sorunları, oturma düzeni kaosu ve teknik problemler. Tüm bunlar hayranları oldukça sinirlendirdi. Hayranlar Blackpink'in başarısının üyelerin kendi çabalarıyla ayakta kaldığını, Vajci'nin ise sadece bu şöhretten para kazanmaya çalıştığını iddia etti. Vajci'nin son açıklamasında gelecek programları için daha çok yeni gruplarından bahsedilmesi hayranları kızdıran faktörlerden biriydi. Blackpink artık neredeyse 10. yılına yaklaşan bir grup ve K-pop'ta bu kadar uzun süre aynı popülerlikte varlığını sürdürmek çok büyük bir başarı. Ama aynı zamanda bence oldukça zor. Çünkü artık sadece çıkış yıllarındaki gibi yeni, taze, enerjik bir grup değiller. Dünya starı konumundalar. Bu konum onlara sahnede daha fazla Fazla profesyonellik, daha yüksek enerji ve daha yaratıcı içerik sunma yükümlülüğünü yüklüyor. Ancak fanlar bir süredir grubun kendini tekrarladığını düşünüyor. Aynı şarkılar, aynı kareografiler, aynı sahne düzenleri. Yeni albümün hala çıkmamış olması da bu hissi güçlendiriyor. Fakat kızlarla ilgili yapılan olumsuz eleştirilerde katılmadığım bazı konular var. Mesela sahnede enerjiksiz olmaları. Sosyal medyada yayılan 10-20 saniyelik görüntülerle böyle bir çıkarımda bulunulması bence doğru değil. Ayrıca Blackpink hala stadyum tıklım tıklım doldurabiliyor. Biletleri dakikalar içinde tükeniyor. Global medya onları manşet yapıyor. Yani popülerlikleri ve etkileri hala zirvede. Tabii ki yaşananlar burada bitmedi ama biz de zaten takip edip konuşmaya devam edeceğiz. Bu yüzden güncel olayları kaçırmamak için beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.